SCADA Sistemlerine Giriş dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beşinci dersimizdeyiz. Öncelikle geçen hafta neler yaptığımızdan bahsedelim. Ee, geçen hafta ilk olarak pompamızı, vanalarımızı koymuştuk. Ee, sonra, sonra ActiveX'lerini tanımlamıştık. Burada gördüğünüz gibi derece göstergesini koymuştuk. Tanımlamıştık burada. Ee, sonra klavye kısa yollarını oluşturmuştuk. F beş ne, F beş ne şu üç tane vanamızı kontrol etmiştik. Escape, E S C tuşuyla ana ekrana dönüş yapmıştık. End tuşuyla e, programımızı kapamıştık. C T R L I tuşuyla da hmm, information sekmesine gelmiştik. E, bu dersimizde de Genie'leri anlatacağız burada gördüğünüz gibi. Pass Genie'leri. Önceden de Pass Genie kullanmıştık aslında. Burada gördüğünüz gibi dörtlü buton grubu grubu bir aslında Genie. Burada gördüğünüz gibi kontrol kısmında bu kullandığımız Genie gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi tagini giriyoruz. Privilege yetkilerini giriyoruz. Mühendis mi, işçiler mi kullansın diye. Gördüğünüz gibi. Biz şimdi kendi Genie'mizi oluşturmak için oluşturacağız. Mesela burada bir tane pompamız vardı. Mesela bu pompayı üç farklı yerde kullanacağız diyelim. Bu pompayla butonu bir tek bir şeyde toplayabiliyorduk. Ve üç tane ayrı ayrı off sembol, on sembolü, on sembol when ayarlayacaktık. Bunları ayrı ayrı uğraşacaktık. Ee, sonra butonumuzda toggle butonunda tek tek yine ayarlayacaktık. Bu uzun sürüyordu. Bu Genie'ler sayesinde bu işlemi hızlı ve kolayca yapabiliyoruz. Şimdi bu Genie'leri nasıl oluşturacağını göstereceğiz. Buradan file kısmına gidiyoruz. Buradan new'e tıklıyoruz. Burada page var, template var, sembol var, Genie var, super Genie var. Biz buradan super Genie'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Citect Builder, Citect Graphic Builder ekranı geldi. Yani şimdi buradan sembol setten pompamızı koyacağız öncelikle. Buraya geliyoruz. Koyduk buraya. Buradan off sembol, on sembolü ayarlayacağız önce. Set diyoruz. Buradan Pump Base Small'u bulacağız kütüphanemizden. Pump Base Small. Buradan seçtik. Right Red'i seçiyoruz. OK diyoruz. On sembolümüzü de seçeceğiz. Pump Base Small'u seçtik yine. Right Green'i seçiyoruz. Yine OK diyoruz.
OK diyoruz. Apply diyoruz. Gördüğünüz gibi pompamız buraya geldi. Yani biz bu projede bir sürü pompa bir sürü pompa kullanabileceğimiz için farklı farklı sıcak su pompası, soğuk su pompası, bunları ayrı ayrı girmek için bu on symbol when'i buraya girmemiz lazım. Yani bunun için ise tag'i on symbol when'den insert tag diyoruz. Burada pump feed C M D tıklıyoruz. OK diyoruz. Burada ama feed kısmını silmemiz gerekli. Çünkü bu hot water, sıcak su olabilir, soğuk su olabilir, besleme olabilir. Bu farklı farklı olabildiği için buraya bunun için yüzde feed kısmını siliyoruz. Buraya yüzde name yüzde yazıyoruz. Biz bu Genie'yi getirdiğimiz zaman, ekranımıza koyduğumuz zaman bize bir isim soracak. Biz bu ismi buraya Genie'yi yerleştirdiğimiz sırada gireceğiz. Şimdi apply diyoruz. Şimdi altına bir tane buton koyacağız. Buradan butonu seçiyoruz. Buton özellikleri geldi. Yani bu isim kısmına yüzde name pump yazıyoruz. Çünkü hot water ya da sıcak su, soğuk su, besleme pompası gibi bir sürü farklı pompamız olacağından bu hangi ismi girdiysek o ismi oraya gösterecek. Onun için yüzde name yüzde boşluk pump yazıyoruz. Bunun bir fontuyla da güzel gözüksün. Değiştirelim biraz. Evet. Yani bu yetki kısmında access kısmından tanımlayabiliyoruz. Burada security kısmında no privilege restriction kısmı var. Bunu kapamazsak sadece isim sorar bize. Yani bunu kapatıyoruz. Buraya privilege level'a yüzde yetki yüzde yazıyoruz. Yani burada bir de dikey kısım appearance bir daha kontrol edelim. Yüzde name, yüzde pump. Yani dikey kısımda disable diye bir kısım görünüyor. Buna basıyoruz. Yani burada bir seçenek görüyoruz. Bu yetkili kişilerin bunun görünüp görünmeyeceğini seçiyoruz. Biz bunu tıklıyoruz. Şimdi uygula diyoruz. Kontrol edelim bir kere daha.
Yüzde etki yüzde yazdık. Tamamdır. E, şimdi bu ekranda nasıl gözüktüğünü ayarlayalım. E, şimdi bu butonun input'unu ayarlayacağız. Down'u seçiyoruz burada. Toggle buton olduğu için toggle yazıyoruz. Sonra parantez, parantez açıyoruz. Buradan tagimizi seçeceğiz. Pump feed C M D'yi seçiyoruz. OK diyoruz ama buradaki feed'i her zaman besleme olmayacağı için siliyoruz. Buraya yüzde name yüzde yazıyoruz. Parantezi kapıyoruz. Uygula diyoruz. Sonra tamam diyoruz. Buradan file kısmından save'e basıyoruz. Burada save as kısmı geldi. Buraya buradan Genie kısmı seçilmesi lazım. Ona dikkat edelim. Buraya Genie'mize isim vereceğiz. Pompa alt tire boşluk yok. Türkçe karakter yok. Kontrol diyoruz. OK diyoruz. Burada ne olar kütüphane seçmediniz diyor. Yeni bir kütüphane oluşturmak ister misiniz diyor. Evet diyoruz. Burada kütüphanemize isim vereceğiz. Kütüphanemizin ismini eğitim verelim. Yumuşak G kullanmadan. OK diyoruz. Sonra OK diyoruz. Kaydedildi. Şimdi ana sayfamıza gidelim. Buradan File'a basıyoruz. Open diyoruz. Buradan Paste seçiyoruz. OK diyoruz. Ekranımız geldi buraya gördüğünüz gibi. Şimdi Genie'mizi koymaya geldi sıra. Burada Paste Genie'yi seçiyoruz. Eğitim klasörü var burada. Burada pompa kontrol var. OK diyoruz. Burada name kısmına feed yazıyoruz. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şunu kaldıralım. Koyalım yerine. Şimdi save edip çalıştıralım. Run diyelim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi Geny'miz çalışıyor. Burada slider'lar da çalışıyor. Geny'miz gördüğünüz gibi çalışıyor. Evet, kapatabiliriz burada. Şimdi sırada bu gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz numerik pad'ler var. Değerleri gösteriyor. İki tür burada değer, işte çerçeveli olanlar, bir de direkt çerçevesiz olanlar var burada gördüğünüz gibi. Bunları tanımlayacağız sırada. Yani numerik pad tanımak için buradan sağ tarafta iki tane hashtag var. Number yazıyor. Buna basıyoruz. Nereye gelmek istiyorsak buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi text özellikleri kısmı geliyor. Yani şimdi burada format kısmı görünüyor. Biz de dört digit olarak kullanacağız. Bir de yanına E U yazıyor. Büyük harflerle E U yazıyoruz. Ki burada işte litre mi, derece mi, metre mi olduğunu, hangi birimde olduğunu öğrenelim diye. Yani burada bir de hangi değeri hangi değeri okumasını istiyorsak buradan numeric expression'dan insert text diyoruz. Yani burada lig silo P V'yi seçiyoruz. Burada silodaki değeri gösterecek bize. OK diyoruz. Apply diyelim. Böyle gözüküyor burada gördüğünüz gibi. Tamam'a tıklayalım. Burada resimde gördüğünüz gibi bir de çerçevesi vardı. Şimdi bu çerçeveyi ekleyelim. Yani bunun için sağ tarafta rectangle kısmı var. Burada ona uygun bir şekilde çizelim böyle. Tamam. Rectangle özellikleri geldi gördüğünüz gibi. Bunun için kenar önce kenar kısımlarını yok edelim. Burada seçiyoruz. Sonra şeyin rengini seçmemiz lazım. Fill, fill'ı tıklıyoruz. Burada resmimizde açık mavi, böyle turkuaz gibi bir renk vardı. Onu seçiyoruz. Uygula diyoruz. Uygula, gördüğünüz gibi yazı arkada kaldı. Bunun için buradan Send to Back seçeneğini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yazı öne geldi. Bir de bu çerçeveye bir üç boyutlu efekt sağlamak için üç, Appearance kısmında, dikey kısmında üç D efekt kısmı var. Burada Shadowed, Raised, Lowered, Embossed gibi seçenekler var. Yani burada Lowered seçiyoruz. Derinliğinde üç diyelim mesela. Uygula deyince gördüğünüz gibi daha güzel görünüyor. Tamam tamam diyoruz. Save edelim. File'dan Run'a basalım.
Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi değerimiz gözüküyor burada. Bir de bu gördüğünüz gibi değişiyor böyle bin ile sıfır arasında. Bir de bu değerin üstüne gelip tıklayıp klavyeden istediğimiz değeri girip onu ayarlamayı da yapacağız. Yani bunu yapmak için önce bunu kapatalım. Sonra buradaki numeriğe geliyoruz. Numeriğe çift tıklıyoruz. Sonra burada input kısmı var. Input'a tıklıyoruz. Burada ya dikey kısımda hep biz butonlarla giriş yaptık genelde. Burada keyboard commands kısmına tıklıyoruz klavyeden giriş yapmak için. Burada key sequence kısmına dört digit yazıyoruz. dört digit E U Enter yazıyoruz. Key sequence komutta da Lixlo P V'yi seçiyoruz. Bir de eşittir A R G bir. Bu ne demek? Bu buraya yazacağımız sayıyı Lixlo P V'ye atma, değer olarak atmasını sağlıyor. Buraya enter de dememiz lazımdı. Sonra apply diyoruz. Tamam diyoruz. Kaydediyoruz. Çalıştıralım. Run edelim bir. Continue diyoruz. Tamam diyoruz. Böyle ayarlayabiliyoruz. Bu mouse'la şunun üstüne gelip mesela beş yüz yazıp enter diyoruz. Üstüne geliyoruz. Tabii yüz doksan bir şu an, beş yüz diyoruz. Enter'a basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi klavye üzerinden de yazabiliyoruz. bindeyken üç yüz yazalım. üç yüz yirmi üç yazalım. Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya atıyor değeri. Kapatabiliriz burayı. Yani şimdi sırada resimde de gördüğünüz gibi şu şurada da bir tane balans tankımız var. Orada numerik şey pad şey display var. Yani bu display'i değer girmek için klavye değil de bu bu değer buraya basınca e, ekrana gelecek numeric pad üzerinden tıklayarak şey kendimiz gir, girmek, klavyeden değil de ekrana gelen rakam klavyesinden kendimiz girmemizi girmek, girmek istiyoruz. Öyle bir yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde yapabilmek için şurayı seçer, burayı seçiyoruz. Ctrl C, Ctrl V yapıyoruz. Getiriyoruz. Buraya koyuyoruz. Bu sayı değerini çift tıklıyoruz. Yani biz bu değiş, değiştirmeyi klavyeden yapmayacağımız için, keyboard'dan yapmayacağımız için bu Enter'a geliyoruz. Key sequence kısmından dört digit Enter'ı seçip Delete'e basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siliyoruz burayı. Sildikten sonra touch kısmına gidiyoruz. Bu butona bastığımız zaman bastığımız zaman değer atamasını istiyoruz. Önce down'a tıkladıktan sonra Insert Tag'ten Wixilo P V'yi seçiyoruz. OK diyoruz. Sonra klavyeden seçtiğimiz zaman A R G bir yapıyorduk eşittir yazıp. Burada numeric pad'den seç yazacağımız için eşittir diyoruz. Buradan fonksiyon kısmına gidiyoruz. Insert function'a. Buradan fonksiyon seçmemiz lazım. Buradan form numpad fonksiyonu buluyoruz. Form numpad'i seçiyoruz. OK diyoruz. Yani bu değer bu form numeric pad'deki içine S title, S input, E mode kısımlar var. Bunları mesela nasıl ne değerler olduğunu öğrenmek için mesela form numpad'i kopyalayalım. Sonra help'e gidelim. C T R L V diyelim. Enter'a basalım. Buradan numeric pad'i seçiyoruz. Burada title girdiğimiz yer, burada display'in ismini veriyoruz sadece. O kadar. Bu input'ta da hangi değişken ad yazacağım, gireceğimizi yazıyoruz bu input'a. Mod kısmındaysa yani bu e mod kısmına da mesela sıfır yazınca standart keyboard geliyor. bir yaz, iki yazınca dört yazınca artı eksi butonu gelsin mi? sekiz yazarsak bölü bu bölü işi bölme işareti geliyor. otuz iki ya da işte iki nokta üst, iki nokta üst üste butonu geliyor. iki nokta üst üste bunları ekleyebiliyoruz. Bunu kapatalım. Şimdi S title kısmına S ile başladığı için iki nokta içinde yazmamız lazım. Bu ne tank? Balans tankıydı.
Balance yazıyoruz. İki noktayı kapıyoruz. S input kısmına geliyoruz. E, bu S input kısmı da keypad'imiz ilk açıldığında e, hangi, yani ne değer girildiyse, bu de buraya ne değer girirsek orada ilk o değer gözükür. Yani otuz girirsek otuz görünür. Biz buraya sıfır no, bir şey girilmesini istemiyoruz. Onun için hashtag açıp kapıyoruz sadece. E-mode kısmına geldi sıra. E-mode kısmına geldiğimizde mesela standart klavye kullanmak istiyorsak sıfır diyoruz. Bir de artı diyoruz. Bir de mesela artı eksi işaretini kullanmak istiyorsak dördü de yapıyoruz. Tekrar kontrol edelim. Balance P V yazdık. Form numeric pads. Title'ımız balance. İlk değerimiz sıfır olduğu için bir şey yazmadık. Standart klavye. Bir de artı eksi butonu olması için dört yazdık. Bu kadar. Sonra uygula, uygula diyoruz. Bir de appearance kısmında kopyala yapıştır yaptığımız için Lig Silo P V değil de Lig Balance P V yapmamız lazım. Lig Balance P V'yi seçiyoruz. OK diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Buradan bir save edelim. Run edelim sonra. Tamam diyelim. Yani sonra mesela buraya tıklıyoruz. Balance numeric pad'imiz geliyor buraya. Mesela iki yüz elli yazalım. seksen beş yazalım mesela. Gördüğünüz gibi seksen beş oluyor. on bir yazdık. on bir oldu. sıfır ile yüz arası değiştiği için yüzün üstüne bir değer yazınca kabul etmiyor gördüğünüz gibi. doksan dokuz yazınca doksan dokuz oldu gördüğünüz gibi. Burayı kapatabiliriz. Yani şimdi resimde de gördüğünüz gibi dört tane bu fırınların numeric pad'i kaldı. Bir de burada bir tane var. Bu fırınlar sıcaklığı artınca yani kırmızıdan mavi renkleri de değişiyordu hatırladığımız kadarıyla. Burada beş tane C, beş tane olduğu için her seferinde tek tek uğraşmak yerine Genie ile tanımlayıp yapalım bunları.
Şimdi Genie tanımak için file kısmına New'e basıyoruz. Buradan New Genie kısmı var. Genie'ye tıklıyoruz. Yani buradan numara ekleyeceğiz. Buraya getiriyoruz. Ortaya koyuyoruz. Text özellikleri kısmı geldi. Önce format kısmından dört digit yazıyoruz. Sonra bir de E U yazıyoruz. Yani burada numeric expression kısmına yüzde tek yazıyoruz. Yüzde tek yüzde yazıyoruz. Sonra input kısmına geliyoruz. Biz klavyeden giriş yapacağımız için keyboard commands kısmına tıklıyoruz. Buradan key sequence kısmından <clears throat> dört dört digit yazıp enter yazıyorduk. Sonra enter'a tıklıyorduk. Burada command kısmına geliyorduk sonra. Sonra buraya yüzde tek yüzde yazıp eşittir arg bir yazıyoruz. Bu ne demek oluyor? Bu girdiğim değer arg bir eşittir arg bir yazdığım için direkt tag'in içine atanıyor. Sonra yetki de ekleyebiliyorduk. No privilege restriction'ı kapatıyorduk. Buraya yüzde yetki yüzde yazıyorduk. Ondan sonra disable kısmına geçiyor. Bunu aktif hale getiriyorduk. Sonra kontrol edelim. dört digit E U yüzde tek. Input'umuz yüzde tek A N G bir uygula diyoruz. Tamam diyoruz sonra. Yani buradan save edeceğiz önce. Dijital ekran diyoruz. Yeni adına eğitim klasörün kütüphanesi seçili. OK diyoruz. Kaydettik. Buradan file kısmından open'a tıklıyoruz. P A S sayfamıza gidiyoruz buradan. Gördüğünüz gibi P A S sayfamıza geldi. Yani sonra Genie kısmına gidiyoruz. Buradan dijital ekranı seçiyoruz. OK diyoruz. Bunu getirip buraya koyalım. Tag kısmına Tik P bir P V'yi seçiyoruz. OK diyoruz. Sonra bunun çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Save edelim mi? Çalıştıralım. Continue diyelim. Tamam diyoruz. otuz iki derece dedik. Mavi oldu. altmış altı derece dedik. Yine rengi değişti. doksan derece diyelim. Kırmızı, koyu kırmızı oldu. yüz derece diyelim. Yine gördüğünüz gibi değişiyor. kırk derece yeşil oldu. Evet, kapatabiliriz. Şimdi diğer kısımları da ekleyelim. Kontrol C, Kontrol V yapalım. Getirelim buraya. Çift tıklayalım. P iki yazalım. İkinci kısım olduğu için. OK diyelim. Yine Kontrol V. Çift tıklayalım. Bu üç olduğu için. OK diyelim. Bu da dört olacak. Çift tıklayalım. OK diyelim. Tekrar bir kontrol edelim. dört, üç, iki, bir. Bir de şurada da bir tane vardı. Çift tıklıyoruz. Bunun adı Teach Cool P V idi. OK diyoruz. Bir de C T R L C, C T R L V yapalım. Burada da bir tane vardı. Buraya da çift tıklayalım. Burada Teach H V idi. Hot Water. OK diyelim. Şimdi save edelim. Run diyelim sonra. Tamam diyelim.
Şunu elli yapalım. Şunu altmış yapalım. Şunu on yapalım. Şunu da sıfır derece yapalım. doksan yapalım. Bunu doksan yapalım. Gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz.